Arkadaşlar 5 yücelik erkek vs 5 yücelik kız yayını Cuma akşamı 6'da başlıyor. Haberiniz olsun, twitch.tv cptn çabuk gel kardeşim. Şimdiden takiple bildirimini aç. Yayın sonunda da 5 tane 1450 VP veriyorum, haberiniz olsun. Bu sefer kızları yeneceğiz. Yepyeni bir Kaptan Bozu serisine daha hoş geldiniz. Alçak kuş! Keko bıçaklı yeni gelen ajan skinleriyle oynuyoruz. Yüksek irtifa. Tutun oğlum, düşmeyin. Bu skinlerde geliştirmeye o yüzden tatsız tutsuz demir gibi taş gibi sıkacak. O yüzden pek bir makara beklemeyin. Biz de zaten işin content mavra tarafındayız, haberiniz olsun. Content pezevengi olmak bunu gerektirir. Yani bu tarz tatlı skinleri sizler de ucuz ve güvenilir bir şekilde Kaptan'ın referansıyla Klasgame'den alabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden yorumlara sabitledim, gelin hadi bakayım. Ve 5 tane 1450 VP çekilişimiz var. Referansımla kayıt olanlara özel. Önünde pervane var, dönüyor menüyor böyle değişik. Lan şu sobaya bak bak bak. Lan ehliyeti var mı senin?
Lan konuşma! Konuşma lan!
O zaman bugün bir sova oynayak ya. Vandal'a bir bak hele. Burada bu setin şerefine bir tane içerik çıkardım. Her karakterle oynayacağım. Mesela Sova'nın Vandal'ı var. Sova ile oynayacağım. Bir video daha yaparız Viper şerifi. Bir video daha yaparız Phoenix Odin'i, Kaya Odin'i. Bir de Bucky var. Raze oynarız. Sadece Bucky, Raze falan filan. Bunu yaparız yani. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden böyle bir 3-4 bin like gelirse hemen ertesi günü atarım, haberiniz olsun. Silahlar araba olmuş. Tekerlek falan var altta. BBC jantlı lan o. Egzoza bak, egzoza. Sen bununla ceza yemiyor mu öyleler? Bu ne ya? Varex takmış o. Bak bak Reis'e bak. Adım opter olmuş ya Reis. Daha bak bir yerinde nasıl mutlu duruyor bak, tipe bak. Tam böyle uçarım kaçarım bakisi güzel hoş duruyor bak. Üçlü cingen kasa transitçi rüzgar egzoz takmış bak. Yalnız bunlar niye ikili? Mesela herkes tekte, bunlar niye ikili? Yoksa yeni bir aşk mı doğuyor? Metalin ve kara adamın aşkı. Evet arkadaşlar, oyunu nasıl oynadığımı görmek ister misiniz? Hop. İşte böyle. Burada kocaman bir mikrofon var. Sol tarafımı göremiyorum ama. Yargı verilsin hadi, şu yeni setle bir yargıyı verelim rakibe.
Yargı dağıtıldı.
Ve bıçağımız var. Burada Muş'ta mahalle abisi gibi gezeceğiz şimdi. <gasps> Bu ne diye şaşırmayacağım çünkü arkadaşlar ben bunu poligonda baktım, harbiden böyle yumruk atıyor. Yani boş YouTuber şaşırmalar yapmayak burada. Bir tane baktık. Hop bir neyse tabi lan. Hop iki bak ya. Sesi açma, sesi açmadım daha. Böyle bir adam bak bak, ses yerine bak.
Bir düşman kaldı.
Sal beni sal. Emniyet kemerini taktırma lan. Trafiğe çıkarken veya bir yere giderken emniyet kemerinizi takmayı unutmayın. Evet. Canınızı seviyorsanız boka gitmeyin. Takın şu kemerinizi. Allah Allah, bir tur daha Viper'la oynarım aga. Şimdi ben bir ekonomide yapalım şimdi. Yani sizin suratınıza bir yumruk çakam.
Bir de bol geldi.
Senin ağzına s**eyim maymun herif. Hop lan ver lan.
Bak tırnaksız. Seni daha taze dövdüm. Senin ağzını burnunu kırarım bak.
Ben la bu ben oğlum lan. Sağ kliği çok iyi ya, şuna bak. Allah çıldıracağım.
Hoş can atayım sana.
Sanki 1900'lerde bir savaş uçağını boyamışlar, şuna bak.
Girdiler ha.
Bak şimdi bak bak, hastasına bir ok geliyor şu an. Hocam bu nasıl ok ama kimse gözükmüyor.
40, 80, 40.
Öldüm orugu.
Oğlum o nasıl bir vandal lan?
Öylele. Öylele öylele öylele.
Ayakta kalan son oyun.
Hala nervedine. Biri vandalıma laf etti. Şu an kırıldım. Ben ona para vermiştim. Viper şerifimi alıp ağa gidiyorum. La bu videonun amacı Sova Vandal oynamaktı.
Eko değil miyiz oğlum?
Bana niye bunu oynatıyorsunuz? Bak ya burayı çeneni kıracağım senin. Ne Sikerim belanızı. Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Sova kafandan bir şeyler geçti, fark ettin mi moruk?
Harbiden ha.
Kanka o neymiş?
Bayıldın oğlum. Baba ben daha ne yapayım yani? Şu şerifle daha... Oğlum çok güzel setler, çok hoşuma gitti benim. Geldi bak, benim pezevenk geldi ya bak.
Lan konuşma! Konuşma lan!
Bu arada anlamsız bir şekilde mermiler gidiyor oğlum ya. Mermiler seksin, alemde teksin, Sova Vandalı çok iyisin. Ay sıçayım senin neneni ya. Sen ne yapıyorsun? Pragma Jet geldi, dur izle. Oy.
Kalan son oyun.
Hop. Bum. Bum.
Spike yerleştirildi.
Koru beni, koru beni. Abi işte beni vurdu. Beni vurdu. Helal. Yemin ederim set beni oynatıyor şu an ya. Vallahi billahi. Sova main oldum ya yemin ederim. Bak bunda da Raze var. Bunda da videosu gelecek. Bunun da videosu gelir. Baksana gözükmüyor. Galiba 1.50 arkadaşlar Raze gözükmüyor. Baksanıza.
Bir düşman kaldı.
Öldüm bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkaya bakıyor da.
Ya alırsın ya.
Silah var.
Tek tabanca.
Silah alsana kanka.
Silah var yani.
Kanka silahı niye almıyorsun?
Neye uğraşıyorsun ki?
Niye bekliyorsun?
Aga ben 11 vurdum. Ben daha ne yapayım? Al drone'una drone kardeş. Şikel öpüşük.
Kanka adam amına koyayım çıkıyor ya.
Spike A'da düştü.
Çıkıyorsa vur oğlum operatörle. Ya oğlum buraya operatörle gelinir oğlum.
Site'da var hocam.
Gel şurada oyna. Şuralarda oyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy. Son anda son mermi.
Spike yerleştirildi.
Koltuktaki Sova bana dedi kardeşim de at dedi ultiyi buraya dedi. En az dedi 3 kilim var dedi.
Vuramadım bunu.
Ya nasıl söylüyorsun oğlum ona ya? Oğlum adam girmiş sayda cirit atıyor ama. Heh kaldır beni. Adamlar bizim site'da hop tek çekiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine öldük. Püh.
Hem bizim amımıza koyayım.
Seni ultide nasıl vurdular la burada? Adama soru sordum, alt F4 çekti ama.
Yok edemezsiniz.
Yo şaka, pardon kardeşim, kusura bakmayın.
Kusurun amına koyayım.
Yok ya, bu takımda inanç yok. Bu takım inancını kaybetmiş.
Hiç ne yapıyorsunuz siz? Ses City 42 vurdu.
Bir düşman kaldı.
Manyak herif seni.
Last City.
Helal la Fragma Jet. Hadi beyler yapabiliriz ya. Biz bu muyuz ya? Bu muyuz biz ya? 5 liralık IGL kaptan.
Oğlum ne olacak ya?
Helal oğlum lan. Bütün ekolar gitti, Allah kahretsin.
Vallahi
Niye kardeş?
Bir düşman kaldı.
delireceğim 80 vurdum. 80
Ayakta kalan son oyuncu.
Dibime girmiş ama. Vandalım vardı, alırsın. Oğlum <laughs> dibime girdi, aklım çıktı. Dronelayacağım.
ya kanka. Delireceğim amına koyayım ya. Bir kişi piklemiyor ya.
Dur kardeşim, bir bayır domuzu gibi olma la, bir dur la.
Spike A'da düştü.
Beyler bir götünüz yanmış gibi koşmayın da bir drone atayım ama.
Koşuyorsun koşuyorsun ölüyorsun kanka, sonra laf atıyorsun amına.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Lan nerede koşuyorum amına koyayım? En arkada ben varım lan.
Tam en arkada ölüp niye kimse seninle piklemiyor diyorsun kanka? Senin önden oynaman lazım zaten.
Kanka adam bana sıkıyor, haritadan görüyorsunuz, adam vuramıyor beni ya.
Tamam olsun.
Kaç tane mermi attı amına koyayım? Reload atarken.
Sen vur o zaman. Sen nasıl vuramıyorsun?
Sanırım bu çocuk gerildi arkadaşlar.
Kanka bizden.
Var yakın drone bak şey alıyor. Torba alıyor.
80.
Oğlum adamı pinliyorum, adamı gösteriyorum, adam herkes vurdu.
Spike A'da düştü.
Helal olsun sana abi.
Neon Red'deyim kanka.
Ayakta kalan
Çok iyi ya. Neon, sen lurkle Neon kardeş, tamam. Ne yapar bu, ne yapar bu?
Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Spike A'da düştü.
Bu orospu çocuğu seni.
Güzel gör.
Lan bu da bu çocuğu seni. Yat.
Mükemmel. Ben de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Spike A
Affet bu gece ölmek istedim. Ben de bir mezarlık olmak istedim.
Görüş sağlıyorum.
Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. İstedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak.
Dolduruyorum.
Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak. Bekle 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 bekle, yumruklayacağım onu. Yani inanılmaz. Bu ne? Fragmo Widget. Oğlum işin bir spot al.
Son oyun.
Neon Fragmovi işte bu. Ben hangi elodayım ama?
Son sayı.
Viper gene gitti. Ya takım yemin ederim 96 model Tofaş gibi ya. Oğlum sanayiden çıkmıyor takım ya. Herkes bir gidiyor, biri toksik, biri trollüyor. Bu ne biçim takım amına. Bu takımın uzun yola gideri yok arkadaşlar, ben size söyleyeyim yani. Şehir içi dolanır bu takım yani. Bu takım max Spike Rush.
Kaçış yok.
Hayır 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 hayır.
No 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 no.
No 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 no.
Wait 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 wait.
Ayakta kalan son oyun.
Aynen arvadını ya.
Spike
Hadi Fragmo Widget öldü, bu işkence bitsin.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mükemmel. TR chat olur gibi. İçler acısı ya şu tablo.